Bismillahirrahmanirrahim. İlya Kültür Topluluğu Farsça derslerine hoş geldiniz. on dördüncü ders.
درس چهاردهم.
Bu dersimizde birden yüze kadar sayıları, saat sormayı ve saatin kaç olduğunu söylemeyi öğreneceğiz. Sayılardan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه، ده،
on bir,
یازده، دوازده، سیزده، چهارده، پانزده، شانزده، هفده، هجده، نوزده، بیست،
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
بیست و یک،
Evet, yirmi birden sonra yirmiyi söylüyoruz ve e, yanına e, bir, iki, üç bu adetleri koyuyoruz. Yani bundan mesela yirmiden sonrası hep böyle. Mesela otuz bir Türkçedeki gibi, Türkçedeki gibi söyleyeceğiz. O zaman devam edelim. yirmi iki,
بیست و دو، بیست و سه،
yirmi üç, yirmi dört,
بیست و چهار، بیست و پنج، بیست و شش، بیست و هفت، بیست و هشت، بیست و نه، سی.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, Türkçedeki gibi işte on, yirmi, otuz, kırk bunların daha farklı isimleri var. Bunların yanına yirmiden sonrasında adedini yazıyoruz. Biz o zaman tam olan bu on, onun katlarına bakalım. on, yirmi, otuz,
ده، بیست، سی،
kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen,
چهل، پنجاه، شصت، هفتاد، هشتاد،
doksan, yüz.
نود، صد.
Evet, yirmide olduğu gibi bisto yek, bisto do. Ee, diğer sayıları da önce işte kırksa çehel, çeheluse yani kırk üç gibi böyle söyleyeceğiz. Şimdi saat kaç, saat ve zaman kısmına bakalım. Öncelikle saatin kaç olduğunu biz nasıl soruyoruz?
ساعت چند است؟
Evet, böyle so- soruyoruz. Ve şimdi saati söylemeye öğrenelim. Öncelikle ben kalemi alayım.
Evet. Saat tamsa sayısını söylüyoruz. Mesela ilk örnekteki gibi.
دوازده.
Evet, şu an saat kaç? on iki. Davazdah on iki diyoruz. İkinci durumda ne olmuş? on ikiyi beş geçiyor. Farsça'da bunu nasıl söyleyeceğiz?
دوازده و پنج دقیقه.
Evet, on iki ve, ve beş dakika. Yani on ikiyi beş dakika geçiyor anlamına gelir. Üçüncüde on ikiyi on geçiyor. O zaman
دوازده و ده دقیقه.
evet, on iki on şeklinde oluyor. Yani saat on iki on. Diğerinde ne oluyor? Çeyrek geçmiş veya on beş dakika geçmiş diyebiliriz. İki şekilde söyleyebiliriz.
دوازده و ربع. دوازده و پانزده دقیقه.
Evet, rob çeyrek demek. Ee, bakın on iki çeyrek anlamına gelir bu. Diğerinde de on ikiyi panzah neydi? on beşti. on beş dakika, yani on iki on beş. Burada on ikiyi yirmi geçiyor. O zaman ne diyeceğiz?
دوازده و بیست دقیقه.
Evet, yirmi Farsça'da bis demekti. O zaman on iki yirmi şeklinde söyleyeceğiz. Bir sonrakinde saat on iki buçuk ya da on ikiyi otuz geçiyor. on iki otuz diyebiliriz.
دوازده و نیم. دوازده و سی دقیقه.
Evet, nim yarım demek. Nim yarım demek. O zaman nedir? on iki yarım, on iki buçuk diyoruz far-, e, Türkçe'de. E, Davazdahu si deyre, bu da otuz dakika, yani on iki otuz. Bir sonraki, e, resmimizde ne, nedir? on ikiyi kırk geçiyor veya bire yirmi var.
بیست دقیقه به یک. دوازده و چهل دقیقه.
Evet, ikinci durumda davazdahu çehel deyre, yani on iki kırktır ikincide söylenen. Ancak birincide söylenen bis deyre, yani yirmi dakika B Farsça'da E A yönelme ekiydi. Yani bire yek bir demek, bire yirmi dakika var anlamındadır. Bis deyre be yek, yani bire yirmi dakika var. Bir sonrakinde saat on iki kırk beş veya bire çeyrek var. Öncelikle bire çeyrek var nasıl diyeceğiz?
یک ربع به یک.
Evet, yek rob yani bir çeyrek. Be yek yani bire. O zaman bire çeyrek var anlamı verir. Diğerinde
دوازده و چهل و پنج دقیقه.
evet davazdah on iki, çehel panc dakika kırk beş dakika demek. O zaman on iki kırk beş olur.
Bir sonraki resmimizde saatimiz e, neyi gösteriyor? bire on var veya on iki elli. Öncelikle bire on dakika var.
ده دقیقه به یک.
Yani on dakika dah dakika be yek. bire on dakika var. E, diğerinde ne söylüyor?
دوازده و پنجاه دقیقه.
Evet, pencah elli demek. Pencah dakika yani elli dakika. Davazdah on iki elli. Ve son resmimizde bire beş var veya on iki elli beş. O zaman bire beş var nasıl deriz?
پنج دقیقه به یک.
Evet, penc beş demek. beş dakika bire. bire beş dakika veya on iki elli beş yani
دوازده و پنجاه و پنج دقیقه.
pencahu penc, penc elli beş demek. O zaman on iki elli beş diyebiliriz. Bunların tabi sorduğumuzda e, saat çend est, saat kaçtır? Bunların cevaplarken sonuna est koyabiliriz. Şimdi telaffuzla ilgili bazı kurallara da bakacağız. E, bildiğiniz üzere Farsça yazıldığı gibi konuşulan bir dil değildir. E, birçok dilde bu geçerlidir. Türkçe'de de biz e, mesela gelecek zamanı yazıldığı gibi söylemiyoruz. Farsça'da da öyle alışılagelmiş işte halk dilinde kullanılan telaffuzu daha farklıdır. Bizler derslerimizde bunlara da yer veriyoruz ki konuşmamız da kolaylaşsın. Öncelikle telaffuzla ilgili bir ilk kuralımız neymiş? Konuşma dilinde vav harfinin telaffuzu. Diyor ki V yani V bağlacı ve konuşma dilinde O olarak telaffuz edilir. Nasıl bir bakalım. Mesal yani örnek. Örneği önce normal okuyalım.
من و مادرم هر روز ساعت پنج غذا می‌پزیم.
Evet, ben ve annem her gün saat beşte yemek pişiririz. Burada V bağlacı. Peki konuşurken nasıl diyeceğiz bu V bağlacını?
من و مادرم هر روز ساعت پنج غذا می‌پزیم.
Evet, bakın burada O şeklinde telaffuz ettik. Mano maderem. Mano maderem. Konuşurken V'yi O şeklinde telaffuz edersek çok daha Farsçaya, işte İranlıların konuştuğuna yakın bir şekilde konuşmuş oluruz. İkinci örneğimiz, önce normal halini okuyalım.
حسن و علی دانشجو هستند.
Hasan ve Ali üniversite öğrencisidirler. Halk dilinde nasıl söylenir?
حسن و علی دانشجو هستند.
Evet, bu yine O oldu. Hasan ve Ali danışçu hastand.
Evet, bir örneğimiz daha var. Onu da okuyalım. Önce normal okuyalım.
ساعت چند است؟ ساعت سه و چهل و پنج دقیقه است.
Evet, konuşurken nasıl söyleyeceğiz?
ساعت سه و چهل و پنج دقیقه است.
Evet, özellikle biz sayıları söylerken de bunları hep V değil de O şeklinde telaffuz ettik. Dikkat ederseniz. Ee, yine saatlerde bunları V'leri O şeklinde telaffuz edeceğiz. Okurken de bunları böyle telaffuz edebilirsiniz. Yani sadece konuşurken değil. Bir metni okurken de V bağlacını O şeklinde telaffuz edebilirsiniz. Ki şiirlerde zaten çoğunlukla O şeklinde telaffuz edilir. Gelelim ikinci kuralımıza. Bazı kelimelerde konuşurken vav telaffuz edilmez. Örneğin, misal.
می‌روم. می‌رم.
Evet, mirevem nedir? Giderim ya da gidiyorum, giderim. Bunu konuşurken mirevem çok nadir söylenir. Kimse söylemez. Ne derler? Mirem. Yani buradaki vav telaffuz edilmez. Mirem, miri, inciri.
بیدار می‌شوم. بیدار می‌شم.
Evet, burada da bidar mişevem yani uyanırım. Ne yaptık? Vav'ı telaffuz etmedik. Yani mişem oldu. Yine şöden e, kelimesinin bu geniş zaman çekiminde bunu kullanabilirsiniz. Sadece ben için geçerli değil. Mesela e, bidar mişi. Burada mişevi olmayacak. Üçüncü e, kuralımız bazı kelimelerde konuşurken e, D harfi H'ye dönüşür. Bir bakalım. Örnek, misal.
دارد. داره.
Evet, darat yani e, sahiptir, var anlamı anlamına gelir. Burada da sondaki D'yi ne yaptık? H yaptık. Konuşurken H yapıyoruz. Bir kural, son kuralımız. Bazı kelimelerde konuşurken H harfi telaf e, D pardon D harfi telaffuz edilmez. Yani hiç söylemeyeceğiz. Bakalım onun da örneğini.
هستند. هستند.
Evet. Bu da e, bu bir ekti. Ne, ne ekiydi? İsim cümlelerinin sonuna gelen ek. Hangi e, şahıs için? Onlar. Onlar. Onlar hastand. Burada biz D'yi yapmıyoruz, söylemiyoruz. Ne diyoruz? Hastan. Evet, şimdi iki kalıp bakalım. Saat çend yani saat kaçta? Çend saat, kaç saat? Bunların ikisi farklıdır. Farklı anlama gelir. E, saat çend yani saat, yani cümle içinde bu kullanıldığında saat kaçta anlamı verir. Ama burada ise süre anlamı verir. Çend saat yani kaç saat. İlkine bakalım.
Örnek.
تو ساعت چند سر کار می‌روی؟ ساعت هشت و سی دقیقه صبح.
Evet, sen saat kaçta işe gidiyorsun? Saat kaçta? Saate çend? Saat kaçta işe gidiyorsun? Sabah saat sekiz otuzda gidiyor. İkinci örneğimiz.
پدرت ساعت چند به خانه برمی‌گردد؟ ساعت هفت شب.
Evet, baban saat kaçta? Yine saat kaçta? Saate çend. Yani saat kaçta eve dönüyor? Akşam saat yedide. Çend saat yani kaç saat örneklerine bakalım.
تو چند ساعت کار می‌کنی؟ حدود هشت ساعت.
Evet, sen çend saat yani kaç saat? Sen kaç saat çalışıyorsun? Yaklaşık sekiz saat.
خواهرت هر روز چند ساعت کلاس دارد؟ سه ساعت.
Kız kardeşinin her gün kaç saat dersi var? Çend saat yani kaç saat dersi var? üç saat. Bunlar birbirinden farklıdır. Şimdi bir dil bilgisi konusuna geçelim. Den e kadar kalıbına bakacağız. Farsçada ne olacak? Ez, ta. Bunlar kelimeden ayrı olarak yazılıyor. İlk örneğine bakalım.
از بازار تا خانه.
Evet. Nedir? Ez yani den ekidir bu Farsçada. E, ta da e kadar, e anlamını verir. O zaman ne diyeceğiz? Pazardan tahane eve kadar. Pazardan eve kadar. İkinci örnek.
از دوشنبه تا جمعه.
Az doşanbe pazartesiden cumaya kadar. Bu ekler gördüğünüz gibi kelimeden önce geliyor.
از اینجا تا آنجا.
Azinca yani buradan nereye kadar? Oraya kadar. Mesal.
من از صبح تا شب کار می‌کنم.
Ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum.
ما از خانه تا مدرسه قدم می‌زنیم.
Biz evden okula kadar yürüyoruz.
برادرم از ساعت هشت تا نه صبح ورزش می‌کند.
Erkek kardeşim saat sekizden dokuza kadar spor yapıyor.
Şimdi de alıştırmalar. Bu alıştırmaların, e, bu alıştırmaları sizler önce kendiniz yapın. Daha sonra cevapları karşılaştırın. İlk sorumuza bakalım.
تو از شنبه تا جمعه چند ساعت کلاس داری؟
Evet, to, sen. Az şanbe ta cum'e. Neydi şanbe? Cumartesi. Cumartesiden cumaya kadar çend saat, kaç saat kelasları yani dersim var. Diyor ki senin cumartesiden cumaya kadar kaç saat dersin var? Cevabımız
من از شنبه تا جمعه شش ساعت کلاس دارم.
benim cumartesiden cumaya kadar altı saat dersim var. İkinci sorumuz
تو معمولاً چند ساعت در روز درس می‌خوانی؟
diyor ki sen mamulen genellikle, sen genellikle çend saat, kaç saat derruz günde, günde kaç saat ders çalışırsın? Sen genellikle günde kaç saat ders çalışırsın?
من معمولاً سه ساعت در روز درس می‌خوانم.
Ben genellikle günde üç saat ders çalışırım. Üçüncü sorumuz,
تو روزها چند ساعت ورزش می‌کنی؟
sen gündüzleri, sen gündüzleri kaç saat spor yaparsın?
من روزها یک ساعت ورزش می‌کنم.
Ben e, günleri, gündüzleri bir saat spor yaparım. Dördüncü sorumuz
تو هر سال چند روز مسافرت می‌روی؟
diyor ki sen her yıl kaç gün, çendruz, kaç gün e, seyahat edersin, yolculuğa çıkarsın?
من هر سال سی روز به مسافرت می‌روم.
Ben her yıl otuz gün e, seyahate çıkarım, yolculuğa çıkarım. Beşinci soru.
تو هر ماه چند روز به پارک می‌روی؟
Sen her ay, her ay çendruz yani kaç e, gün parka, be park, parka gidersin?
من در ماه دو روز به پارک می‌روم.
Ben ayda, dermah ayda. Ben ayda iki gün parka giderim. Altıncı sorumuz.
تو شب‌ها چند ساعت تلویزیون می‌بینی؟
Sen akşamları, geceleri kaç saat televizyon izlersin?
من شب‌ها حدود یک ساعت و نیم تلویزیون می‌بینم.
Evet, ben akşamları, geceleri hududen yani yaklaşık olarak e, yek saatunim yani bir buçuk saat. Nim yarım demekti, buçuk. Bir buçuk saat televizyon izlerim. Evet, böylelikle on dördüncü dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bu dersin P D F'ini biz Telegram sayfamıza da koyacağız. Hepinize iyi çalışmalar, hoşça kalın.